Bu tabii bugüne kadar yaşanmış olanlar geride kaldı. Bundan sonra vatandaşlarımız rahat bir nefes alarak.
Çok sevindirici bir haber. Çok memnun olduk.
Çilemiz bitiyor, mutluyuz.
Ödediğimiz su parası Türkiye'nin en yüksek su parasıymış.
Milas'ın Kıyıkışlacık ve Güllük Mahallesi'nde yaşayanların en çok şikayet ettiği sorunlardan birisi yakında çözülüyor.
Tabii geçmişteki belediye yönetiminin uyguladığı bir politikayla su ve kanalizasyon sistemini özel bir imtiyaz hakkıyla bir firmaya devredilmiş. Bu firma uzunca süredir bu yana işletiyor. Ancak Güllük halkı bu konuda memnun olmadığını her vesileyle dile getirdik. Bizler de seçim sürecinde Güllük'teki vatandaşlarımıza bir söz verdik. Dedi ki bu sorunu çözüm yolları konusunda bir gayret sarf edeceğimize söyledik. Başta Ahmet Başkanımız olmak üzere, MUSKİ Yönetim Kurulu'nda Yılmaz Bey olmak üzere ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımız titiz bir çalışmanın sonunda şu andaki HZR firması ile de görüşmeler sağlanmış oldu ve uzlaşılarak bir noktaya geldi. Tabii karşılıklı olarak uzlaşmadan sonra bunun da bir belediye meclisinden geçmesi gerekiyordu. 24 Kasım'daki belediye meclisinde de nihai karar almış oldu. Belediye meclisindeki alınan kararın tabii Danıştay veya Bakanlar Kurulu'nda onaylanması gerekiyor. Çünkü sistem o şekilde cereyan etmiş. İmtiyaz hakkı ancak Bakanlar Kurulu'yla verilebilir. Biz aldığımız ve uzlaşıldığımız bu kararın prosedür gereği onlar da kısa bir süre içerisinde tamamlandığı takdirde bu su ve kanalizasyon sisteminin Büyükşehir Belediye'mize bağlı olarak MUSKİ Genel Müdürlüğümüz marifetiyle devam edeceğini söylüyorum.
Güzel bir şey, daha iyi. Çünkü çok o sorunları yaşıyoruz burada. Su kesintileri çok oluyor. İyi olmuş, sevindim.
Yani ben geç bile kalınmış bir durum şu anda. Yani çok sevindim. Biz burada çok pahalı, neredeyse 2 katı 3 katı su parası ödüyoruz.
Uzun yıllar süren Güllük halkının su çilesi bu vesileyle sonlanacak. Burada emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras, Milas Belediye Başkanımız Fevzi Topuz, MUSKİ Genel Müdürü Yılmaz Şengül'e ve oylamada oy veren, oy birliğiyle geçmesini sağlayan tüm meclis üyelerine teşekkür ederim.
Bir Güllük sakini olarak bu konuda ziyadesiyle memnunum. Çok fahiş fiyatla su kullanıyorduk. Türkiye'nin en pahalı suyu herhalde Güllük'teydi. Öyle duyuyorduk ki bizzat kullanmamızdan da bunu çok yakından yaşıyor idik. Dolayısıyla bundan sonra bu kadar büyük faturalar ödemeyeceğimizi düşünüyorum.
Ödediğimiz su parası Türkiye'nin en yüksek su parasıymış. Bundan en azından Güllük halkı kurtulmuş olur. Burada zaten genel olarak yaşlılar, emekliler, dar gelirli insanlar yaşıyor. İnşallah iyi olur umuyorum.
Yazın Bodrum'un da suları ki yok, oraya aktarmasınlar diye öyle bir de düşüncemiz var.
İnşallah olmaz yani. Bir özel sektördeki gibi bir sıkıntı olmaz inşallah.
Başta belediye meclis üyeleri olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'a, Milas İlçe Belediye Başkanı Fevzi Topuz'a, muhtarımız Ali Polat'a ve tüm emeği geçenlere candan teşekkür ediyorum.
Yani Güllük halkı bunu çok uzun yıllar önce hak ediyordu. Onun dışında suyun çok pahalı olması dışında altyapı yatırımları yetersizdi. Yok denilebilecek kadardı hatta. Ama yeni dönemde MUSKİ ivedilikle altyapıya yatırım yapacaktır. Su kalitesi ve altyapı kalitesi yükselecektir. Bu da bizi mutlu etmekte.
Alınan kararın hepimize, bilhassa Güllük ve Kıyıkışlacık mahalledeki sakinlerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz ve Güllük Mahalle Muhtarı Ali Polat yaşanan süreçle ilgili bilgi verdiler ve emeği geçen herkese teşekkür ettiler. Vatandaşsa fahiş fiyatta fatura ödemekten şikayetçiydi ve artık bu dönemden sonra yeni dönemle birlikte bu faturaların bir an önce düşmesini bekliyorlar.